Sosyal anksiyete bozukluğu oldukça sık görülen ve kişinin hayatında ciddi etkileri olabilen bir rahatsızlık. Bu hastalıkta kişi sosyal bir ortama girme, bir aktiviteye katılma, özellikle tanımadığı kişilerle karşılaşacağı durumlarda ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Hatta bunun olasılığında dahi yoğun bir kaygı yaşıyor ve bu kaygıya fiziksel belirtiler de eşlik edebiliyor. Çarpıntı, terleme, titreme, nefes alamayacak, bayılacak gibi hissetme, yüzde kızarma gibi belirtiler. Şimdi saçma bir şey söyler miyim, komik duruma düşer miyim, rezil olur muyum gibi düşünceler, kimi zaman yetersizlik, beğenilmeme, reddedilme düşünceleri sebebiyle yoğun bir anksiyete hali oluyor. Kişi bu sıkıntıyla ya bu ortama katlanmaya çalışıyor sonuna kadar ya da çoğu zaman olduğu gibi sosyal ortamlardan mümkün olduğunca kaçınmaya çalışıyor. Bu da doğal olarak kişinin hayatında ciddi kısıtlanmalara sebep oluyor. Gelen hastalarımız zaten çoğunlukla tepkilerinin abartılı, mantıksız olabildiğinin kendilerinin de farkındalar ama bunun üstesinden gelmekte de zorlanıyorlar. Hele günümüzde şimdi artık iş hayatında, eğitim hayatında rekabet, prezentasyon, kendini ifade edebilmek, diğer insanlarla birlikte çalışabilmek, bunlar çok aranan özellikler, istenen özellikler. Ve bu da bu tür şikayetleri olan kişilerin tedaviye başvurularını da artırmaya başladı son zamanlarda. Örnek verecek olursak toplum içinde konuşamama, gülememe, yemek yiyememe, tanımadığı biriyle telefonda dahi görüşürken çok ciddi sıkıntı duyma, bir prezentasyon, bir sunum yapacağı zaman çok heyecanlanma, bir iş görüşmesine giderken çok heyecanlanma, karşı cinsle yakın ilişkilerde aşırı heyecan, sıkıntı duyma gibi belirtilerle tedaviye başvurular olabiliyor. Tedavide ne yapıyoruz? Tedavide hem ilaçlardan hem psikoterapi tekniklerinden faydalanıyoruz. İlaçlarla ilgili hastaların en çok endişelendiği konu aslında bu ilaçlar bağımlılık yapar mı? Bağımlılık yapmaz, bağımlılık yapmayan, günlük yaşamlarına engel olmayacak, göreceli bir şekilde yan etkilerinin daha az olduğunu bildiğimiz, daha güvenle kullandığımız, özellikle serotonin üzerinden etkili ilaçları ilk olarak tercih ediyoruz. Bunun dışında terapi anlamında bakarsak kişinin bu olumsuz düşüncelerinin farkına varmasını sağlamaya çalışıyoruz. Korktuğu durumlarla onu aşamalı olarak karşı karşıya getirmeye çalışıyoruz ki böylelikle hem baş etme stratejilerini güçlendirelim hem sosyal becerilerini geliştirmeye çalıştığımız çeşitli davranışsal tekniklerle tedavide oldukça iyi sonuçlar alabiliyoruz.